Aziz milletimizin kıymetli evlatları, hepinizi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Sizlerin de bildiği üzere yaklaşık bir senedir devam eden Covid on dokuz salgınından dolayı ülkemizde maddi sıkıntılar yaşanmakta. Bu süreç içerisinde yaklaşık bir yıldır hükümetten beklediği desteği bulamayan esnaf geçen günlerde bir ümitle televizyonun başına geçerek Sayın Cumhurbaşkanı'nın bizzat açıklamış olduğu esnafa destek paketini takip etti. Sayın Cumhurbaşkanı aylık büyük şehirlerde bulunan esnaflar için yedi yüz elli T L, küçük şehirlerde bulunan esnaf için ise aylık beş yüz lira gibi komik bir rakam açıkladı. Öyle zannediyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın bahsettiği illerde aylık ev kiralarının bin liranın üzerinde olduğundan haberi yok. Biz buradan mecliste grubu bulunan beş siyasi partinin temsilcilerine sesleniyoruz. Devletin kasasından sizlere verilecek olan dört yüz seksen bir milyon yedi yüz doksan bin T L eski parayla dört yüz seksen bir trilyon parayı devletin kasasına hibe etmeniz, oluşacak havuzda ise esnafımızın derdine derman olmanızı bekliyoruz. Biz Yeniden Refah Partisi olarak hazineden bir kuruş para yardımı almadan siyasi mücadelemizi şerefli ve onurlu bir şekilde devam ettirmekteyiz. Sizlerden de bu milletin evlatları olarak vatandaşımızın, esnafımızın seslerine kulağınızı tıkamayınız. Lütfen gerekeni yapınız. Eğer samimiyseniz bu mücadelede vatandaşımızı yalnız bırakmayınız. Alacağınız dört yüz seksen bir trilyon parayı devletin kasasına hibe ediniz.
Haydi sen de gel katıl, yürür bu kervan. Davamızın lideri Fatih Erbakan. Haydi sen de gel katıl, yürür bu kervan. Davamızın lideri Fatih Erbakan.